Evet abi, keyfim de yerinde. Çok güzel bir video çekebiliriz bugün. Hazırım. Hiçbir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Başlayalım. Dur, adam geliyor. Hadi onun ağzına burnunu kıralım. Oha.
Saklan.
Kılıçtı kılıçlı kılıç.
Abi shift. Aa! Adam geldi.
Lütfen. Fail olmasın Umut.
Öldüm. <laughs> Fail. Evet arkadaşlar.
Umut. Kes hala evet arkadaşlar diyor.
Nerede?
Balonun oradaki sudayım.
Hayır, kulaklığımın şarjı bitiyor.
Yapma bunu. Bu fail'i yaşatma bize.
Hmm.
Ben birini öldürdüm. Abi çabuk ambara gel, ambara gir.
Ah, ah, hayır. Ah, ah.
Umut Allah aşkına yapma.
Öldüm. 3 tane kılıç buldum.
Bu sefer yapma.
<laughs> 3 kılıç buldum, öldüm.
Nerene sokacaksın o kadar kılıcı? Birini al kaç işte be. Dur bir sıra bende. Yap bakayım.
Kanka.
Balotelli.
Kanka bak bak. Karın kaslarımı göremiyorsun değil mi?
Dur.
Şimdi bak. <laughs> Ben.
Aa, evet evet çabuk gel.
Zırhlı sen misin? Al. Al.
Burada adam var.
Al. Al.
Adam var, adam var. Adam giyindi giyindi. Adam silah vuruyor. Umut, Umut beni öldürüyor. Umut, Umut, Umut yardım et. Umut ağzıma sıçtı.
Ne?
Umut ağzıma sıçtı. Öldüm.
Oyuncunu aldım. Alamadım. Aynen, bende 3 tane balık, 3 tane de domuz eti var.
Bende iki tane pişmiş var. Ha burada bir şey var, gel gel. Abi dur, sen gelme abi. Bir şey var burada öyle. Umut ne yaptın?
Çekmedim. Pressure plate'e bastım.
Abi ya yeter, yemin ediyorum yeter.
Ben onu merak ettim. O karın kaslarımı göstermem lazım.
Göster. Dur bekle. Tap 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 tap.
Karın kaslarıma bakın. Bakın bir beyaz bir sarı. Ben buga girdim. Çıktım şu anda, ben yukarıdayım.
Oho yandık abi.
<laughs> Fail.
Failure failure.
Uçun lan aşağı, uçun aşağı.
Ne yapıyorsun şu an?
Adamlara vuruyorum.
Lag'tasın değil mi?
<laughs> Evet.
Bu videoda yattı.
Ben neredeyim? Vursana birkaç kere bana.
Şu an spamda duruyorsun böyle, kıpırdamıyorsun.
Vursana.
Vurun, aa, vurdum.
Ah tamam tamam.
Düzeldi mi? He he Umut. Vurma lan. Vurma oğlum, vurma.
Ama ben seni arkada vuruyorum.
Yok abi, bu sefer çekiyoruz artık. Mümkünatı yok kaybetmenin. Çekelim artık be.